Yaşımız kaç olursa olsun iyiliği ve güzelliği bizden esirgemeyen annelerimize özel o gün yaklaştı. Annemiz kıymetli olduğu için ona alacağımız hediye seçimi de bizi oldukça düşündürüyor. Ancak bu konuda yalnız değilsiniz. Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi Galleria Ataköy'de yer alan birbirinden renkli mağazalardaki indirimleri sizler için derledik.
Sevgili seyirciler, Anneler Günü yaklaşıyor. Annelerimiz bizler için şüphesiz çok değerli. Galleria Ataköy'de birçok hediye fırsatı var. Çoğu firma %50 indirimde ve birçok kampanya yapıyor. Şimdi birlikte göreceğiz. Bakalım hangi mağazalar annelere özel hangi indirimleri yapmış. Sevgili seyirciler, Galleria Ataköy English Home'da ev tekstilinden ev giyimine, havlulara, pikelere, battaniyelere kadar aradığınız her türlü ürünü bulabileceksiniz. English Home'sa Anneler Günü'nü %50 indirimle kutluyor. Sevgili seyirciler, Anneler Günü'nde annenizi ışıl ışıl parlatmak istiyorsanız Galleria Ataköy Zen Pırlanta'ya uğramadan geçmeyiniz. Zen Pırlanta'da pırlantaya ve elmasa dair aradığınız her türlü ürünü bulabileceksiniz. Anneler Günü için %40, %50 özel kampanyaları var Zen Pırlanta'nın. Aynı zamanda Forever Mark markasının kişiye özel tasarımları da var. Sadece annenizde bulunsun istiyorsanız hediyeniz, bunun için Zen Pırlanta'ya geliyorsunuz ve Forever Mark ürünlerinden hediye alıyorsunuz. Sevgili seyirciler, Tommy Hilfiger genç stili olan anneler için en uygun hediye seçeneklerine sahip. Tommy Hilfiger'dan 750 liralık alışveriş yaptığınız takdirde 150 lirada hediye çeki veriliyor. Annelerinize alabileceğiniz en özel hediyelerden biri de şüphesiz triko. Triko Mısır'la en eski triko firmalarından biri. Net olarak Anneler Günü'ne özel %20 indirim yapıyorlar.
Sevgili seyirciler, annelerimiz hepimiz için çok değerli. Silken Kaşmir için de bu böyle. Silken Kaşmir Anneler Günü için birçok güzel kampanya yapıyor, birçok verimli kampanya yapıyor. Bunlardan biri 3 al 2 öde kampanyası. 3 al 2 öde kampanyası annelerimiz için oldukça verimli bir kampanya. Bizler için oldukça verimli bir kampanya. Aynı zamanda Anneler Günü hediyesi alan ilk 63 kişiye özel bir gün filmine bilet veriyor Silken Kaşmir.
Birbirinden seçkin mağazalardaki Anneler Günü'ne özel indirim ve kampanyalardan yararlanmak için adresiniz yine Galleria Ataköy olacak.